Kediyi.
Ben anlamadım ki.
Bir daha anlat, bir daha anlat.
Kedinin.
Nasıl olacak bir daha söyle.
Kedi ne olacak diye öyle diyorsun.
E bir şey söyleyeceğim. Bizim onların bir tane fazladan tuvaleti var kedi için. Bizim yok ama.
O zaman ver başka kedi onu.
Hı. E, o zaman nerede yemeğini yiyecek? Çişini yapacak?
Nereye yapacak?
O zaman benim tuvaletime yapsın.
Ay o mikroplu olur.
O zaman
O zaman kedi almayalım. Kedileri dışarıda sevelim.
olmaz öyle.
Niye?
Olmaz.
Neden?
Çünkü kedi alalım. Kediyi sen tut, çişini yaptır.
Ben niye çişini? Kendi yapar o çişini.
Tamam, yapalım.
Ama kediye bakabileceğimiz yer yok bizim evimizde.
Olur. O zaman ben o, odamda beslerim onu.
Senin yatağına gelir beraber yatarsınız o zaman.
Hayır, tam değil. İkimiz sarılırız, uyuruz sonra kedim.
Seni yalayarak uyandırır sonra kedi.
Kedi. Hayır, olmaz öyle. Miyav diyerek uyandırır beni.
Ya yalarsa seni sabah gelip miyav yalarsa?
Hayır, yalasın. Miyav desin yalasın. Yan, yanağım miyav desin yanağım yalasın. Başımı yalasın.
<laughs> Tamam.